Yerli mühendislik gücüyle geliştirilen akıllı drone istasyonu Korgan M göreve hazır. Askeri ve taktik görevler için optimize edilen Korgan M, otonom çalışabilme özelliğine sahip. Ayrıca zorlu hava şartlarındaki uçuş yeterliliğini de yönetebiliyor.
Hem internet üzerinden hem kapalı ağlar üzerinden düşük gecikmeli olarak komuta kontrol edilebilmektedir. Bu sayede binlerce kilometre uzaktan dahi kullanıcılarına komuta kontrol ve izlenebilme imkanı sunmaktadır.
Operatör olmadan görev yapabiliyor. Uçuşa elverişliliği kendisi seçebiliyor. Yeni nesil akıllı drone istasyonu Korgan M tanıtıldı.
Görsel seyrüsefer sistemi seyyah entegrasyonu ile GNSS sistemlerinden bağımsız olarak görev yapabilmektedir. Üzerindeki entegre çevresel farkındalık sensörleri ile rüzgar, yağış, nem, sıcaklık, otomatik analizler yaparak uçuşa elverişlilik gibi belirli kararları otomatik olarak almakta ve bu durumdan kullanıcısını bilgilendirmektedir.
İstasyon tam otonom kabiliyeti ve kesintisiz bilgi akışı sağlama özellikleriyle de dikkat çekiyor.
Üzerindeki yedekli güç mimarisi ile enerji kesintisi durumlarında da görev sürekliliğini sağlayabilmektedir. Korgan M'in sahip olduğu drone yaklaşık olarak 40 dakika havada kalabilmekte ve 15 kilometre menzile sahiptir. Üzerinde hem gece hem gündüz için elektrooptik ve termal kameralar bulunmakta. Korgan M'in drone'u kutuya iniş gerçekleştirdiğinde hızlı şarj yöntemiyle bataryasını hızlı bir şekilde şarj etmekte ve bir sonraki görev için hazır halde beklemektedir.
Sistem, yapay zeka destekli nesne tespiti ve hedef takip algoritmalarıyla karar süreçlerini hızlandırıyor.